Normalde sorun yaratmamız lazım. Ne olmuş? Artı eksiye takseceğim ne olmuş yani? <laughs> Allah.
Buraya geldiğinizde burada mutlaka ev yemekleri yiyin. Çeşit çeşit yemekler çıkıyor. Ha, burada badem kahvesi içebilirsiniz eğer bademin tadını seviyorsanız. Buradaki mezeler de çok güzel oluyor. Tut bakalım. Tamam, oldu.
Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.
Günaydın. Bir dakika, ilkinde bir günaydın desin.
İnanılmaz bir rüzgar var. Çok kötü.
Şuraya bak. Görünüyor mu bilmiyorum. Etrafın dağınıklığı. Durun açıklayacağım.
Zaten sabaha kadar çok sallandık.
Şimdi öncelikle herkese günaydın. Biz normalde bugün bu açılışı böyle drone'la işte güzel bir kahvaltı görüntüsü eşliğinde falan yapacaktık. Öyle bir açılış yapacaktık ama şimdi karavanın bu boyutu var hep diyoruz ya. Aslında bugün bu videoda biraz bundan bahsedelim. Çünkü iki haftalık deneyimimizle bunu pekala söyleyebiliriz. Yani öyle önceki paylaştığımız videolar gibi her gün o kadar muhteşem şekilde başlamıyor. Mesela bugün e, kalktığımızda normalde hareket etmeyi çok düşünmüyorduk. Zaten rüzgarın da bu kadar devam edeceğini düşünmüyorduk. Ama tuvaletimizi boşaltmamız gerekti. Su almamız gerekti. E hazır çıkmışken kargo vardı, kargoyu almamız gerekti. Hava iyi Allah'tan, elektriğe ihtiyacımız yok.
Bugün hava güzel gösteriyordu. Aslında güzel hava. Sorun yok fakat inanılmaz rüzgar var.
Hı hı.
O yüzden mesela dışarıda kahvaltı yapamayız. Drone uçuramayız.
Her şey uçar çünkü.
Evet.
Bir şey kuramam yani buraya.
Dün gece de zaten e, saat özellikle üçten sonra e, fırtına bayağı sallamaya başladı aracı.
Hı hı.
Bir an şey düşündüm, kalkıp acaba yönünü mü değiştirsem diye düşündüm. Sonra baktım rüzgar bir arkadan bir yandan geliyor. O yüzden anlamlı olmayacaktı.
Hmm. Derken kaldık burada. Gittik işlerimizi hallettik, geldik.
Hı.
Daha yatağı falan toparlayamadan yola çıkmak zorunda kaldık. Bir de yolda tabii hani su alıyorsunuz. Su alırken tabii işte hortumu çekerken bir sürü şey aşağı indirmek zorunda kalıyorsunuz falan filan. Neyse onun da çözümünü bulduk zaten ama. Böylelikle bayağı bir karavan dağıldı. Şurayı bir toplayalım.
Tamam, hadi toplayalım. Ben üstümü çıkarayım.
Buna bir isim vermek lazım ya.
Daha da buradayız gibi.
Kırpık. Tüyleri şey ya böyle.
Hı, tamam. Tamam.
Uçuyoruz. Uçuyoruz. Kırpık. Gel. Bak ne var burada. Gel. Gel. Hop. Aferin sana be. Devamı birazdan. Hadi bay. Kırpık çık önümden. O hala geliyor bak arkandan.
Ah, kıyamam sana.
Alıştı iyice tabi. Heh, kaldı.
Evet, en son sizi kahvaltıda bırakmıştık. Kahvaltımızı tamamladık. Şimdi yola çıktık. Hedefimiz kargolar. Aslında normalde aracı hareket ettirmeyecektik. Gündüz burada, akşam farklı bir yerde olacaktık. Çünkü bulunduğumuz yerde inanılmaz bir rüzgar var. Dolayısıyla biz de ne yapıyoruz? Geceleri uyumak için farklı bir yere gidiyoruz. Gündüz biraz manzara eşliğinde çalışalım isteyip de farklı bir konuma geçiyoruz. Farklı konum dediğim bu arada aslında hep aynı yere geçiyoruz. Ee,
Derya sözünü böleyim, bu tarafta hiç rüzgar yok. Dönüşte oraya doğru bir gidelim bakalım. Fark edecek yer varsa hiç rüzgar yok şurada.
öyle mi? Hı.
Böyle geliyor ya rüzgar, şurası kırıyor sanırım onu. Dönünce aşağı inip bakarız.
Tamam, işlerimizi halledelim. Döndüğümüzde dediğin gibi bakalım. Pazartesi salı biraz dinlenelim dedik ama çarşamba ve perşembe günü inanılmaz bir rüzgar çıktı Datça'da. Ve öyle böyle değil yani aracı hareket ettiriyor ki bizim aracımız üç buçuk ton. Bayağı sallanıyoruz yani sürekli her an sallanıyoruz. Bu yüzden konum değiştiriyoruz. Aa, ilkin ben mikrofonu takmadım. Nasıldır kim bilir şu an. Aa, unutmuşum. Ben diyorum bir şey eksik ya burada. <laughs>
Oradan arkaya doğru. Ha.
Biz şu an yurt içi kargoya gidiyoruz değil mi? M N G'deki gelmemiş henüz, baktım ben.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman yurt içi.
Yurt içi de iki tane kargomuz var. Bakın ben yine konuya direkt giriş yaptım. <laughs> Bizim Datça'da olduğumuzu zaten anlamışsınızdır konuşmalarımızdan ama şöyle de bir detay var. Biz Datça'ya normalde geldik. Bu ikinci gelişimiz. Ee, ama geldiğimizde tatil amaçlı gelmiştik. Eski Datça'da bir otelde konaklamıştık. Ve Datça'nın neredeyse bütün koylarına girdik çıktık diyebilir miyiz?
Girdik.
Bütün e, koylarında yüzdük. Favorimiz bu arada şeydi, Kurubük.
Ah ya İlkin ya, İlkin ya.
Çekmece mi? Çekmece mi?
Evet. Biz bu çekmece nasıl olsa ağırdır diye kilitlerini sökmüştük. Ama
Değilmiş.
yeteri kadar ağır değilmiş. Mesela tabak çekmecesi açılmıyor ama bu açılıyor. Biz sosisli yapmayı çok seviyoruz. Yemeği de çok seviyoruz. Dışarıdaysak mesela büfelerden sosisli mutlaka alırız. Ee, sosisli yaparız diye düşündük. Malzemelerimizi aldık zaten. Ama bunu akşam yemeği saatinde mi yapalım? Yemeğimiz var bu arada.
Saat kaç oldu?
Saat oldu üç.
O zaman akşam değil de öğle yemeği gibi yapalım. Veya öğlen dışarıda bir şey yiyelim, akşam yapalım.
Aa, mümkün, mümkün.
Aldın mı?
Aldım.
Benimkiler gelmiş.
Seninkiler de benimkiler de gelmiş.
Ya.
İlkin az önce kargoya giderken şapkayı, bereyi falan takmamışım. Kafam o kadar üşüdü ki. Ya kime diyorum ben ya? Allah Allah, kapıyı kapatmak ne demek?
En öndedir. Tamam. Hatta çantanı sığarsa çok iyi olur.
Şimdi biraz karnımızı doyuralım. E, projeksiyonumuz bozulmuştu. Onu onartalım.
<laughs> Bozulmadı, ben bozdum.
Demek istemedim bozdu diye ama sen madem söyledin söyleyelim. Ya İlkin bir şey deniyordu. <laughs>
Ya şimdi projeksiyonun şeyi, fişi iki yüz yirmi volt, yani bildiğin ev tipi fiş girişi. Ama on iki ile çalışıyor. Çakmaklık girişi olup onun arkasına uyan e, şeyi bulamadık. Şarj aletini bulamadık. O yüzden dedim ki ben normalinden alayım. Kendi fişindeki ucu keseyim. Aldığım çakmaklığın ucuna takayım. Taktım. Onda da sorun yok da. Kutupları karıştırdım galiba. <laughs> O yüzden projeksiyonun ilk o giriş yeri sanırım yandı.
Patladı.
Bir gösterelim bakalım yapılıyor mu?
İnşallah yaparlar. Vallahi senin
Ya yapamazlarsa sorun değil. Ben alır yaparım tekrar.
yaparsın. Aslında ben senin yapabileceğini de düşünüyordum. Bir dikkatsizlik olmuş galiba, değil mi?
Ben yaptım ki.
<laughs> Yaptığın için biz onlara verdik.
Normalde sorun yaratmamız lazım. Ne olmuş? Artı eksiye taksiden ne olmuş yani? <laughs> Allah.
Ne yapalım?
Cihazlar o kadar akıllı olmadı mı hala ya?
Ne yapalım?
Bana artı geliyor, ben bir şey yapmayayım demiyorlar mı ya?
İyi ki sen hala anlatıyor musun ya?
Bak Karadeniz fırın ve burada güzel ekmek var sanki.
<laughs> Aa, çok ümitliyim şu an. Zaten ekmek almamız lazım.
Arayışındayız ama.
Köy ekmeği yok ama çeşitlerim var.
Ekşi mayalı falan var mı mesela?
Az önce bitti.
Ah.
Bitti. Tamam, yarın alırız. Çıkıyor mu her gün?
Ama bugün yok ekmeğimiz. Almamız lazım.
Bugün yok mu? Ha.
Hı?
Kesiliyor mu?
Ee, keserseniz seviniriz.
Kolay gelsin. İyi günler. Tamam, artık senin Derya. <laughs> Hadi gel.
Sen tekrar yere dönersin bence ama hadi bakalım. Datça'nın bu sokağı yazın cıvıl cıvıl oluyor. Bayağı böyle adım atacak yer bulamıyorsunuz. Bu sokakta şöyle bir lokanta var. Gösterelim. Şu an kapalı. Burada Zekeriya Sofrası diye bir lokanta var. Şuradan tutun da sıra buraya kadar ilerliyor. Yazın tabii, sezonda. Buraya geldiğinizde burada mutlaka ev yemekleri yiyin. Çeşit çeşit yemekler çıkıyor. Ve o kadar lezzetli ki hepsi. Biz her gün farklı bir yemek yiyorduk değil mi İlkin?
<laughs> Evet aynen.
Hepsinin tadına bakmışlığımız var diyebiliriz. Bayağı güzel. O yüzden buraya geldiğinizde muhakkak Zekeriya Sofrası'na uğrayın, karnınız acıkmışsa. Aa, kumlu plajının olduğu yere geldik.
Yeah. Karavanı görüyor musun?
Yazın.
Bak tam karşıda.
Aa evet. Hey, şurada. Şurada. Ay burası akşamları yazın ne kadar güzel oluyordu ya. Işıl ışıl. Serap Kafe, evet. Ha, burada badem kahvesi içebilirsiniz eğer bademin tadını seviyorsanız. Buradaki mezeler de çok güzel oluyor. Burada balık da yiyebilirsiniz. Balıkçılar var sıra sıra. Kahvemiz bitiyordu. Burada bir kahveci gördük. Kahve alalım kendimize. Buradan devam edelim.
Şimdi Kargı'ya doğru bir gideceğiz. Değil mi?
Kargı.
Kargı'ya bakalım.
Tamam.
Güzel bir yer varsa orada kalırız.
Hı hı.
Yoksa mevcut yere tekrar geri geliriz.
Aa, bak burası olursa çok güzel olur.
Neresi?
Burası ama bir işletmeye mi ait burası? Girebiliyor muyuz acaba? Giriyoruz da kalabiliyor muyuz?
Sorarız.
Ne güzelmiş ya buralar böyle. Eğer bir yerde kalacaksak, konaklayacaksak baktığımız ilk şey telefon çekiyor mu? İkinci şey de düz yerde miyiz? Terazi dengede duruyor mu?
Sonra internet iyi mi? Şimdi bakayım hızına.
E, telefon çekiyorsa internet zaten hızlı olmuyor mu İlkin?
Ha, göster. Şu anda burada yüz elli yedi iyi gördüm en son. yüz kırkta kapatacak sanki. Evet, yüz kırk dört megabit internet var. Şimdi ne diyorsun, burayı beğendin mi?
Ben burayı beğendim. Sadece şey kafamı kurcaladı. Güneş alamayız. Hani açıkta bir yere koymamız lazım karavanı. Ağaçlar var çünkü.
Teraziye bakar mısın arkada?
Tut bakalım. Ay, ay.
Şimdi de yukarı doğru eğmeyiz.
İki.
Diğer türlü.
Sıfır.
Ha, o sıfır mı? Hayır.
O zaman gidelim. Çünkü sen rahat etmeyeceksin belli ki. Şurada ağaçların durumundan tam olarak rüzgarın şiddetini anlayabilirsiniz. Biz bu yüzden işte bu tarafta durmak istemiyoruz maalesef. Datça'daki amfiteyatronun hemen sol tarafında kalan otoparkta konumlanmıştık. Sizi de buraya getirmiş olduk böylelikle yoldan. <laughs> Burada bir köpeğimiz var bizim. Aslında burası bizim evimiz gibi oldu birkaç gündür. Köpeğimizin adı da Kırpık. Bilmiyorum şu an nerede. <laughs> Evet, kaldığımız yer burası. Hatta tam şuraya park ettiğimizde bir bahçemiz bile oluyor ağaçların altında. Çok güzel bir yer. Ama bu sarsıntı sadece uyumamızda sıkıntı yaratıyor. Onun dışında aslında burayla ilgili bir problemimiz yok.
Tamam. Sen tekrar şeye bak. Teraziye.
Buradan da hiç düz geçemiyorum. Yan geçmem lazım. Bir. İlkin babam bütün bu sesleri duyuyor videoda, biliyor musun şu anda? Baba öyle eskisi gibi kalmadı ya. Karavanı kullandıkça gıcırdamaya başladı yine her yer. <laughs> Ne yapalım?
Bak bakalım.
Sıfır. Sıfır.
Kırpık gitmiş. <laughs> Bakalım ne zaman gelecek. Ben diyorum ki biraz dinlenelim. Duşumuzu alalım, bir rahatlayalım, kendimize gelelim. Sonra zaten yavaştan karnımız acıkmaya başlar.
Tamam.
O arada zaten bilgisayarları da açarız.
Hı hı.
Sonra da sosisli yaparız akşam için.
Olur. O zaman sen turumanın kapağını aç dışarıdan.
Hmm, tamam.
Isınsın.
Hadi akşam görüşürüz. Ne görüyorsun?
Değil değilmiş.
Ne görüyorsun?
Yerde bir şey görüyorum ama kırpık mı anlamadım. Aa, kırpık kırpık. Gel.
İlkin içecek bir şeyler almaya gitti. Birazdan sosisli yapacağız o geldiğinde. Ben de karavanda ilk defa yalnızım bu arada. Kapıları kilitledim. İlkin de zaten test etti, açılmıyor dışarıdan. İyi yani. Çok korkulacak bir şey yok. Biraz buralar ıssız ve ışıksız olsun. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu arkandaki ne yapıyor?
Boşuna dolandım biliyor musun? Buradan devam etseydim, oraya yola girmeseydim iki adım ileride solda bir tane daha varmış büfe.
Aa.
Evet. Kırpık beni bir yere kadar götürdü. Hatta böyle sağımdan solumdan geçti, çevremdekilere havladı falan.
Duruşa bak.
Ama bir yerden sonra geri döndü.
Oo.
Sosis var mı sosis?
Var tabii.
Kırpığa sosis. Burada kırpık. Hayır bu değil, bu yenecek bir şey değil. Derya diğer işi de atsana. Kırpık bu yenecek bir şey değil. Bak geliyor şimdi sana bir şeyler. Oo, Kırpık Bey. Tamam bak hepsini şey yapma, verme. Sabah sen yapıyorsun ya bir spesiyel. Spesiyel yapıp verirsin. Şimdi iki tane var, gerisini sabah. Ben de. Aferin be.
Tamam mıyız? Kırpık Bey, sabah görüşürüz.
Oo, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. İlkin hava nasıl serinlemiş?
Evet, serin serin.
Ya şuna bak ya, şuna bak. Yaşa.
Hep beraber. Başlıyor muyuz? Ben biraz acıktım gibi sanki.
Ben de. Kökle kökle kökle. Bu ne dedim ya? Oh, ilkini kurmuşlar. <laughs> Bu arada karavan turunda da bahsederiz ama önden şimdi burada da söylemiş olayım. Ben saçlarımı Webasto'da kurutuyorum. Çünkü <laughs> dıştan elektrik almayınca zaten saç kurutma makinesinde çalıştıramıyoruz.
Evet evet.
Bu yüzden Webasto normal böyle yirmi ayarında falan, yirmi derece ayarında çalışıyor diyelim. Bu Webasto'nun yönü var. Hani biliyor musunuz bilmiyorum. Fanı istediğiniz yöne doğru.
Başlığı var.
Ay evet, başlık doğru doğru söylüyorsun. Başlığı istediğiniz yöne doğru yöneltiyorsunuz. Ben de mesela aşağıdan yukarı doğru yöneltiyorum. Sonra böyle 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 kurutuyorum saçlarımı. Vallahi mis gibi oluyor ve o kadar kısa zamanda kuruyor ki.
Fönden daha güçlü çünkü.
Evet.
Önce ekmekleri hazırlayalım. Tostla beraber değil mi?
Ya sade yaparız ya zaten, mayonez, ketçaplı, ranchli falan.
Aynen öyle. Aynen.
Sadece şunu...
Keşke barbekü soslu olsaydı. Sen çok sevmiyorsun onu ama. Tamam. Ba- başlayayım o zaman ben. Ekmekleri de kızartalım.
Hı hı.
Sos sürelim. Sosisi basalım. Ketçabı, mayonezi. Yallah. Kaç tane sosis var?
Çok var ya.
Kaç tane yersin? Ben üç tane yerim.
Ben dört tane yerim ben. Ne yapıyorsun? İyi ki üç tane ne? Aa.
Ekmek var mı o kadar?
Var.
Tamam, hadi başlayalım. Wow, you can really dance. Oo. Derya zaten var ya, dörder tane yiyemezmişiz çünkü yedi tane ekmek var.
O zaman sen üç tane yiyeceksin.
Bıçak.
Neşter. Al bakalım. Son zamanlarda en çok sevdiğimiz, en çok dinlediğimiz, ben galiba biraz takıntı halinde getirdim bu şarkıyı.
Çok güzel müzik ya.
Bunu bizim için dinleyin.
İstiyorsan
Saadet.
Yay.
Çok güzel olmuş.
Yarasın İlkin.
Teşekkür ederim.
Hmm. Eline sağlık. Çıtırtı geliyor ya. İlkin yatak kurmaya başladı. Demek ki
Çok uykum var.
bir önceki video çok sevildi. Çok izlendi. Dolayısıyla biz de çok sevindik ve mutlu olduk.
<laughs> Aynen.
Yani çünkü şey biraz o video özellikle oldu gibi bir şey. Bayağı da emek vardı üstünde, şimdi ne yalan söyleyelim. O yüzden beğenmenize çok sevindik. İzlemediyseniz yine şuraya ya da şuraya bir yere koyuyorum linkini. Biz muhtemelen bir sonraki videoda buradan ayrılmış oluruz Datça'dan. Buranın rüzgar durumuna göre böyle yavaş yavaş Fethiye'ye doğru bir yol alacağız. Ama
Zaten ondan daha aşağısına muhtemelen geçmeyiz. Orada da zaman geçiririz. Artık ondan sonra yukarıya doğru çıkmaya başlarız tekrar.
bakalım ya. Ya hiç belli olmaz. Bizde her şey çok değişiyor zaten. Bir sonraki video iki hafta sonra gelebilir. O da karavan turu olabilir. Çünkü artık bu karavan turunu bu Ege rotasında muhakkak çekmemiz gerekiyor. Tamam. O zaman <laughs> oldu.
Tamam.
Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.